Kuşlar uyanıyor efendim.
Demek sen de sadık. Sahibini ele vermeyeceksin. Ha? Ama ben seni konuşturmasını iyi bilirim.
Sadece bir nefes alıp susmanı bekliyorum Yiğit.
Ulan ben şimdi seni...
Beni yakaladın. Eve girerken bu riski almıştım. Keşke almak zorunda kalmasaydım.
Kimin köpeğisin sen ha? Söyle kimin?
Köpekleri severim. Dediğin gibi sadık ve koruyucudurlar.
Ulan boş boş konuşma. Söyle. Yoksa yemin ediyorum polise seni vermem için kendi ağzınla yalvarırsın bana.
Polisi aramana gerek yok Yiğit Kozan. Zaten polisle konuşuyorsun.
Sen ne saçmalıyorsun? Almanya'nın dahi Türk'ü olup benim şirketime geliyorsun. Önce benimle ortaklık kuruyorsun. Ondan sonra evime girip böcek yerleştiriyorsun. Beni dinliyorsun, sonra polis olduğunu söylüyorsun. Polismiş. Hem ben bu kimliğin gerçek olup olmadığını nereden bileceğim?
Özel bir birimin başındayım Yiğit. Buraya Almanya ile beraber yürüttüğümüz, sana detaylarını veremeyeceğim çok uzun bir vakanın son düğümünü çözmeye geldim. Ve o son düğüm sensin. Düşmanını tanıyorsun. Hedeftesin Kozan. Düşmanın güçlü. Hayal edebileceğinden çok daha güçlü. Ve nereden vuracağını bilmiyoruz. Ya da kimden vuracağını. Sen karanlıktan aydınlığa çıkarken büyük balıkları adaletin oltasına getirdin. Biri hariç. Büyük balıkları bile bir lokmada yutan Rıdvan Haydar.
Seni yutamadı. Şebekesini çökertti. Ya da çökerttiğini sandı. Tıpkı bizim gibi. Ama senin dağıttığın şebeke buzdağının görünen kısmıydı. Rıdvan Haydar'ın görmemize izin verdiği kadarı.
Hanımefendilere nazik olun.
Peki efendim.
Uluslararası bağlantılarını öğrenmek için bu adamla işbirliği yaptınız. Ondan sonra da elinizden kaçırdınız. Heh? Bu kadar mı? Bu kadar kolay mı?
Elimizden kaçtığını düşünmesine izin verdik diyelim.
Sen... Sen şimdi elinizden kaçmasına göz yumduk mu diyorsun bana?
Sana bu kadar açık olmak zorunda olmadığımı tahmin ediyorsun değil mi?
Ya sizin el altından serbest bıraktığınız adam buraya benimle uğraşmaya geliyor ve siz beni uyarmıyorsunuz bile. Ne yapmamı bekliyorsun ha? Takdir mi edeyim? Alkış mı tutayım size? Bu nasıl bir dünya? Bu nasıl bir adalet?
Kaçmasına izin vermeseydik gerçek bağlantılarını ortaya çıkarmak için bir şansımız olmayacaktı. Bu riski almak zorundaydık Yiğit.
Risk! Risk! Ya senin risk dediğin şey benim hayatım be. Adamın nereden nasıl vuracağını bilmiyoruz diyorsun. Belki de benim ailem, belki de benim sevdiklerim. Sen onları nasıl koruyacaksın ha? Nasıl koruyacaksın bizi?
Benim işim sizi korumak değil Yiğit Kozan. Benim işim büyük balığın bağlantılarını ortaya çıkarmak. Ben bunun için buradayım. Ve tabii ki işimi bitirene kadar senin ve ailenin can güvenliği bizim korumamız altında, evet.
Birinci görevim bu değil diyorsun yani, ha?
Almanya'nın dahi Türküymüş.
Dehamı düşündüğünden farklı alanlarda kullanıyorum diyelim.
Ya gerçek bir mühendis bile değilsin. Alman hükümetiyle işbirliğini anladım. Ve sana verdikleri bu sahte kariyeri de anladım.
Sahte biraz ağır oldu. Ben son beş yıldır bu iş için eğitiliyorum Yiğit.
Peki ya Nur? He? Nur'la çocukluk arkadaşı olman?
Tatlı mı tatsız mı olduğuna karar veremediğim bir tesadüf sadece. Tabii Nur'un ucunun sana dokunması beni görevime daha özel bir şekilde bağladı diyebilirim. Neyse. Meselemize dönelim.
Mesele düne kadar senin meselendi. Bugünden sonra benim meselem. Sizin kurallarınıza uymak zorunda değilim. Şunu kafana sok, o birimine de söyle. Bundan sonra Yiğit Kozan kendi güvenliğini kendi sağlayacak.
Kimi aradığını öğrenebilir miyim?
Sence? Hı? Hedefteki adam ben olduğuma göre önce kimi korumalıyım? Hı?
Gizlilik. Gizlilik şart.
Bak sen şu Nazan'ın işine. Vallahi korkulur bu kadından.
Sen tut adamın çocuğu olacak diye evlatlık edin gel. Olacak iş değil ya.